kırk iki yaşındaki bir kadın ismi Hatice Ünlü eski eşi tarafından katlediliyor.
Bir ortaokulda müdürlük yapan Yasemin Ağar.
Yağmur Sönmez, Gamze Kuru,
Sevcan Demir,
Başak Tekin.
iki bin yirmi dört yılında üç yüz doksan dört kadın cinayeti gerçekleşti. Sevdikleri onları unutamadı. Kadınlar Günü'nde tüm Türkiye bir kez daha hatırladı.
Beni unutma, unutma, beni unutma. Bilirsin unutulmak dokunur ya her insana. Sen de kendi payından bir hatıra seç ve o ben olayım. Unutma beni, unutma. Beni unutma, unutma, beni unutma. Bilirsin unutulmak dokunur ya her insana. Sen de kendi payından bir hatıra seç ve o ben olayım. Unutma beni, unutma.
Filmimiz paylaşıldığı andan itibaren organik olarak hızla yayıldı. Ünlü isimler filmi hesaplarından organik bir şekilde paylaştı. Sadece Instagram'da bile Türkiye'deki kullanıcıların yüzde otuz yedisi filmimizi izledi. Beni unutma çağrımız bitmeyen hikayelerde devam etti. Boyner, kadına şiddetle mücadelenin sesi oldu. Üstelik bu yıl geçen yılkinden çok daha yüksek bir sesle.
Beni unutma.